Kara Ağaların mescidinden taşlığına doğru çıkarken size tavsiyem hemen şu pencerelerden içeri bakın. Aslında saray yönetimi Kara Ağaların odalarını teşrif etti. Odalar düzenlendi. Yani şu an hemen girin içine yerleşin direkt böyle. İçlerine halıları serildi. Şilteleri konuldu. Hatta plastik kara ağa heykelleri bile konuldu. Şu an açılması bekleniliyor. Aslında benim ilk aldığım müjde e, bu buranın Ramazan bayramından hemen önce açılacağı yönündeydi. Ama saray sonradan bir karar değiştirdi. İleri bir tarihe ertelendi. İnşallah açılacak. Heyecanla bekliyoruz. Bu Kara Ağaların bir apartman dairesine benzeyen çok katlı, ortası hollü, dev ocaklı birimlerini inşallah görmüş olacağız.